Çembersel hareket soru çözümü bir. Yukarıda verilen durumların hangisinde merkezcil ivmenin etkisi görülmektedir diyor. Bir cisim çembersel hareket yapıyorsa merkezcil ivmenin, merkezcil kuvvetin etkisi ne yapacaktır? Görülmüş olacaktır. Şimdi bu viraj, virajı tamamladığı zaman ne yapmış olacak? Çembersel hareket yapmış olacak. Burada ne yapar? Görülür. Şu zaten ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor. Görüldüğü gibi bunda da olur. Şuradaki Luna Park'taki zincirdeki dönen insanlar yine ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor. Burada da merkezcil ivme etkisi ne yapılmış olur? Gözlenmiş olur. Düzgün çembersel hareket yapan cisimle ilgili. Şurada altını çiziyoruz. Düzgün çembersel hareket yapan. Düzgün çembersel neydi? Sürat ne yapıyordu? Sabit kalıyordu. Çizgisel sürati sabittir. Doğrudur. Çizgisel hızı sabit deseydi ne olacaktı? Yanlış olacaktı. Dikkat ediyorsunuz buna. Periyodu değişmez. Ben düzgün çembersel hareket yaptığım için bir tur için geçen süre ne yapmaz? Değişmez. Sabit kalır hareket süresince. Cisme etkilen net kuvvet sıfırdır. Yanlış. Cisme merkezcil bir kuvvet ne yapar? Etki eder. bir ve iki ne olmuş olur? Doğru olmuş olur. Çembersel yörüngede düzgün çembersel hareket yapan K L M cisimlerin çizgisel hızlarının büyüklükleri neymiş? Birbirlerine eşitmiş. Buna göre bunların dönme frekanslarını bizden ne yapmış? İstemiş. Şimdi çizgisel hızı şöyle yazabiliyorduk. iki pi R bölü T veya iki pi F R şeklinde ne yapabiliyorduk? Yapabiliyorduk. Şimdi burada çizgisel hızlarımız ne olacakmış? Şunlar sabit olacakmış. Şunlar zaten ne? Sabit. O zaman F ile R'lerin çarpımları ne olacak? Birbirine eşit olmuş olacak. O zaman basitçe şuna baksak kaçta birleşir bunlar? altıda. Yani bunun çizgisel hız yarıçapı R ise F'sinin kaç olması gerekir? altı F gibi. Bununkinin kaç olması gerekir? üç F gibi. Bununkinin kaç olması gerekir? iki tane F gibi. F ile R'lerin çarpımları ne olacak? Birbirlerine eşit olacak. En büyük frekans kimde oldu? M'de. Daha sonra L'de. Daha sonra kimde oldu? K'da olmuş oldu. Edirne şıkkı gibi ne yapacaktır? Olmuş olacaktır. Sabit süratle dönmekte olan helikopterin pervanesinin yarıçapı üçtür diyor. Pervane ucundaki bir noktanın çizgisel hızı doksan metre bölü saniyedir demiş. Pervanenin frekansını bizden ne yapmış? Yine istemiş. Şimdi yazıyoruz. Sadece formülü yerine koyacağız. iki pi F R. Şurası kaçmış? doksan. iki pi'yi üç alın demiş. F'yi bizden istiyor. R yerine kaç alacakmışız? üç alacakmışız. Şu üç, üç, dokuzlar sadeleşirse burası on. on bölü iki. F eşittir buradan kaç olarak bulunur? beş saniye üzeri eksi bir olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Burada ne istemiş? P ve R noktalarının merkezcil ivme büyüklüklerini ne yapmış? Bizden istemiş. Bunların oranlarını bizden istiyor. Merkezcil ivmeyi şuraya yazıyorum. A eşittir neydi? W kare çarpı R'ye eşitti. Şimdi buradaki R noktasının ve P noktasının yarıçapları belli. Biz ne yapacağız? Şurada açısal hızları bulacağız. Açısal hız için neye bakıyorduk? Tur sayısına bakıyorduk. Şimdi şurası bir tur dönerse burası kaç tur dönecekti? iki tur. Bunlar eş merkezli olduğu için burası da kaç tur dönecek? iki tur. Bu tur sayılarıyla açısal hızlar ne olacak? Orantılı olmuş olacak. Hangisinden başlayalım? P'den.
Açısal hızın karesi. ikinin karesini alıyorum. ikinin karesi çarpı yarıçap ne kadar? Şurası üç R kadar. Buraya da kaç yazdık? üç yazdık. Buraya bakıyoruz. Açısal hızın karesi birin karesi. Yarıçap ne kadar burada? iki kadar. Buradan şu ikilerin bir tanesi sadeleşirse üç kere iki kaç olmuş olur bunların oranı? altıya eşit olmuş olur diyoruz. Yatay düzlemde O noktası etrafında çembersel hareket yapıyormuş. İp gerilmesi yirmi Newton olduğuna göre demiş bunun çizgisel sürati ne kadardır? Şimdi yatay düzlemde ne vardı? Dışa doğru böyle F kaç vardı? İçe doğru da ne vardı? İp gerilmesi. Bunlar birbirine neydi? Eşitti. İp gerilmesi yirmi ise o zaman bu F kaçın neye eşit olması gerekiyor? yirmiye ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. F kaçı yazıyoruz. M V kare bölü R kaça eşit olacak? yirmiye eşit olacak. Kütle neymiş? iki çarpı V kare. Burası kaç? iki. yirmiye eşit. Buradan ikiler sadeleşti. V kare yirmi ise V eşittir. Ne olarak bulunur? iki kök beş metre bölü saniye olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Evet, düşey doğrultudaki M etrafında döndürülüyormuş ama bu düşey düzlemde çembersel hareket değil. Bu yine nerede? Yatay düzlemde çembersel hareket. Yatay düzlemde çembersel harekette ne olacaktı? Dışa doğru her zaman için F kaç? İçe doğru burada ip yok. O zaman ne olacak bunu dengeleyen? Sürtünme kuvveti. Bunların ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. Yatay düzlemde sürtünme kuvveti K M G. F kaç hangisini istemiş bizden? W'yu istemiş. O zaman F kaç için şunu yazalım. M, W kare R yazdık. M'ler buradan ne yaptı? Gitti. Bizden ne istemişti? Şu W'yu istedi. K kaçmış? dört bölü on. G kaç? on. W'yu bizden istiyor. R ne kadarmış? yirmi beş santim. Yani bu bir bölü dört metreye eşit olacak. Şimdi şunlar gittiler, sadeleştiler. Bu dört karşıya geçti. W kare on altı ise W eşittir kaç olacak buradan? dört radyan bölü saniyeye ne olmuş olacak? Eşit olmuş olacak diyoruz. Serkan elli santim ipin ucuna bir kilogram kütleli cismi bağlamış. Düşey düzlemde altı radyan bölü saniyelik açısal süratle ne yapıyormuş? Döndürüyormuş. İpte oluşacak maksimum ve minimum gerilmeleri ne yapmış bizden istemiş. İlk önce neyi bulalım? F kaçı bir bulmamız gerekir. F kaç ne kadardır onu bulmalıyız. F kaç? M W kare R. M ne kadarmış? bir. W'su altı, altının karesi. Yarıçap ne kadar? elli santim yani bir bölü iki metre. otuz altı bölü iki ne kadarmış? F kaç? on sekiz Newton'muş. Şimdi ilk önce maksimum bulalım. Maksimum nerede olacaktı? En alt noktada. Şimdi aşağıya doğru her zaman için ne var? F kaç? Ne kadarmış bu? on sekiz Newton. Aşağıya doğru ne var? M G. Bu bir kilogram olduğu için ağırlığı ne kadar yapacak? on kadar yapacak. O zaman en alt noktadaki ip gerilmesi ne olmuş olacak? İkisinin toplamı T, T eşittir kaç olacak? yirmi sekiz Newton kadar ne yapacak? Olacak. En büyük ip gerilmesi hangisi var? Şurada yirmi sekiz Newton olacak. Şıklara baktığımızda bir tane var. Ama biz üst tarafta bulalım yine. Bu tarafa doğru F kaç olacak? Dışarı doğru on sekiz Newton. Aşağıya doğru ağırlığımız on Newton. O zaman dengenin olması için aşağıya doğru ip gerilmesinin de burada neye eşit olması gerekir? sekiz Newton'a eşit olması gerekir. Burası da ne olacakmış? sekiz Newton. sekize yirmi sekiz hangisi gibi olacak? Denizli şıkkındaki gibi ne yapacak? Olmuş olacak. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket ne yapıyormuşuz? Yapıyormuşuz. M'deki, K'daki, L'deki ip gerilmelerini bizden ne yapmış? İstemiş. Şimdi en alt noktadaki ip gerilmesi neydi? Max. En üst noktada neydi? Min. O zaman bu ne manaya geliyor? Alttan yukarı çıktıkça ip gerilmesi ne yapacak? Azalacak. O zaman en büyük ip gerilmesi M'de, daha sonra K'da, daha sonra kimde olacak? L'de olmuş olacak. Evet, bu da son soru. Şimdi bu ne yatayda ne düşeyde ne yapıyordu? Çembersel hareket yapıyordu. İkisinin karışımı bir şey. Ne vardı bu tarafa doğru buradan? F kaç vardı? Bu tarafa doğru F kaç. Aşağıya doğru ne vardı? M G vardı. Bu ikisinin bileşkesi şöyle. Bu da ip gerilmesine ne olacaktı? Eşit olmuş olacaktı. Şimdi bu ne kadar? dört yüz gram, yani sıfır virgül dört kilogram. sıfır virgül dört kilogram. Bu kilogramla onu çarptığımda neyi buluyorum? Ağırlığı M G'yi bulmuş oluyorum. O zaman ne olacak bu M G? dörde eşit olacak. Şimdi şurayı çizdik. Şurası kaç derece? otuz yedi. Dikkat ediyorsunuz. Şurası kaç derece? elli üç. elli üçün karşısındaki dört ise otuz yedinin karşısı şurası kaçtır? üç. Aslında burası nedir? Şurası. Yani F kaçtır? F kaç ne olacakmış? üç kadar olacakmış. Şimdi burası üç, burası dört ise şu bileşen neye eşit olacak? Şurası beş eşit olacak. Şimdi bununla da şuradaki ip gerilmesi, şuradaki ip gerilmesi birbirine eşit olacak. Dolayısıyla ip gerilmesi neye eşit olacaktır? beş Newton'a ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır diyoruz. Soru çözümü ikide görüşmek üzere.